Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Hasan bin Ali'yi öpmüştü. Akra bin Cabir et-Temim de o esnada Allah Resulü'nün yanında oturuyordu. Akra, ey Allah'ın Resulü, benim 10 çocuğum var ve ben onların hiçbirini öpmedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona baktı ve şöyle buyurdu. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Zira evlatlarımıza merhamet etmek lazımdır. Onları da öpüp koklamak, sevmek lazımdır. Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Bir bedevi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve çocuklarınızı öper misiniz diye soru sordu. Gerçek şu ki biz onları öpmeyiz dediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah senin kalbinden rahmeti çekip aldıysa ben senin için ne yapabilirim ki? Evlatlarımızı Rabbimizin razı olacağı yolda yetiştirmek mecburiyetindeyiz kıymetli kardeşlerim. Eğer ki evladın bülûğ çağına geldiğinde Allah'a kulluk edebiliyor ise o zaman güzel bir annesin, güzel bir babasın. Neden? Çünkü ona İslam'ın emirlerini, İslam'ın yasaklarını anlatmışsındır. Öğrenmiş ki namaz kılıyor, orucunu tutuyor, abdestini alıyor, Kur'an'ını okuyor. Ama bunlardan habersizse, yapmıyorsa, yani bilmiyor, yapmıyorsa o zaman güzel bir anne baba değilsin kardeşim. Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri cümlemizi güzel anne baba olanlardan, evlatlarına daha bülûğ çağına girmeden İslam'ın hükümlerini öğretenlerden kılsın Rabbim bizleri. Amin ya Rabbel Alemin.